Kanka bu ne lan? seksen. Oha ben yokken neler gelmişim bu kadar. Oo ekmek çıktı bize de. Tamam. Dört günü var bunu bir diğer yayın. Güzel ya güzel. Diğer yayının şeyi. Konusu. İnşallah dokunmadım ben altı tane. He tamam dokunmadım. Allah'ım var ya. Ölüm bokuma karıştı. Oğlum ben buradan çıkayım yanlışlıkla bir şeyler takılacağım. Oğlum çık lan. Güzel futbol tayfı hoş geldin. Evet, öbür yayın, yarın yayın açacağım ya unutmayın bunları alacağım. Hemen buradan çıkayım yanlışlıkla dokunmayayım sonra. Hmm, on dokuz saat kalmış lan. Hakikaten bir kulübe. Hmm, bu güzel. Aa, dört, bir taş eksik. Y T J S on üç. Hepsi büyük Y T J S on üç. Şimdi ben bir el şunu atayım bari. Um, şunu dört yap. Tamam gel atak.
It's party time!
Geldim. Oğlum Akif. Adamın canı iki bin on bir kalmıştı. Evet, sıkıntı yok. Y, ya Y T Jose on üç. Hepsi büyük Y T Jose. Alım. At. Biraz kısayım. Ya oğlum.
De şuraya girme. Y T Jose on üç.
You inhaled a bakery.
Y T Jose on üç. Hı. Bakayım senin hesabın son. Oğlum kafamı sikeyim. Çarpıya bastım. Ya. Çarpıya bastım ya. Sen yazsana, ben şimdi bir saat olmayacak.
Assault and buttery.
Oğlum ben yanlış. Aleykümselam Levi, hoş geldin. Oğlum ben kabul yanlışlıkla sildim kanka. Vallahi kanka benim hesap çalındı da yeni açtım, onu oynuyorum. dokuz yüz seksen kupada. Çalınmasa o sen bir hesabı göreceksin amına. Coşuyor. Dur yazayım. Anasının ama romantik. Romantik. Kanka al, sıkıntı yok. Romantik. Jazzy. Jazzy. Venom. Tamam. Peki senin sonra hesap bir şeydi ya. Oo, bin elli. Sonra engel alırım, tamam. Siz Minecraft girer birazdan. Tamam, benim adım Y T Jose on üç, bak sen eklersin. Y T Jose on üç. Boşluk yok. Dazı ver. Çalıştır ben. Bayağıdır yoktu ya. Yayın izle. Y T Lucas ama Y T dedi var ya. Kanka gelen adamlara bak. Oğlum ben bu Mortis on bir seviye miydi lan? Kaç seviyeydi amına? <clears throat> Oğlum Maximum sonra yargı dağıtmışsın şu anda. Oha!
Yanlış tarafa atladım ya. Atlamamam lazımdı da benim. Tamam. Max. Tamam, ben yedi seviyemde bile böyle yapıyorum ya, ben daha ne diyeyim. Güzel bir. Ronaldo hoş geldin Şahin. Chat yeni like atmayı unutmayın chat. Şu saatte kalp var, onun üstüne tıklayalım chat, keşfete çıksın. Oy. Oy oy. Oy, oy. Çekiliş daha var ya günü. Daha var günü, daha var. Abonemiz de artsın biraz, yapacağım. Ama R P çok şey ya benim. Benim R P U C M C U C çekilişi yaparım. At bana, at bana. Tamam, tamam. Güzel. Çok iyi. Chat sağdaki kalplere basalım chat. Sağda kalbin üstüne tıklayalım. Çok iyi. Ronaldo ablamız.
Broken beyond repair.
Ben. Yani Mardin. Ama benim tüm tanıdıklarım Bitlisli. Tabii bütün tanıdıklarım. O yüzden onu yaptım şeyi zaten Bitlis'in. Kanka sen Meeple'ı gerçekten bir değiştir ya. Ne al? Crow alsın mı? Crow al, üç yüz yirmi kupa. on bir seviye olması güzel. Nerede be eski günler ya? Bir seksenlere. Oo Gaziantep. Nerede bir eski günler ya? Bir kere seksen beş çıkmıştım ya, hatırlıyorum. Bir kere hatırlıyorum ya. seksen beş çıktım. Şuraya atacağım. Bir altmışa çıktım, elli beşe çıktım.
Diyorum ki izleyici izleyici bir kere. Kanks man. Şöyle yaparsam, şöyle yaparsam gider. On. Sen şöyle bir ya. Hadi görüşürüz Şahin. Adamı da bastı. Oğlum adamın sekiz canı kaldı. Helal lan bize. King Max. Selam. Vallahi selam. Vur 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 vur. Helal lan işte, tamam, bu da güzel. Oğlum, ben Aras hem oynuyorsun hem şey yapıyorsun ama. Sen nasıl bir manyaksın? Kanks manks çıktı canks, nereye gidiyorsun? Aleykümselam aleyküm. Oğlum öl lan artık. Chat like'lara basalım chat. Like'lara basalım. Sağdaki kaplara basmayı unutmayın. Kanks manks. Oğlum şunu. Oğlum vursaydım var ya ultim olacaktı ya. Hangi hesap? Bu benim yeni açtığım işte. Yok. Maç bitti. Çok uzun maçlar ya. Oy bin kupa olduk ya sonunda. Kaç altın, altın biriktiriyorum ben baya. He ben sonunda harcamıştım değil mi şu? He. Şunu harcadım, şunu harcadım, şunu harcadım. Benim bayağı altın vardı ya. Eşyamalı. Yapıyorsun. Ha kardeş. Sen bir kahve bende. Vaş. P C'ni P C. He. Ne oldu abla? Chat beş dakika oldu mu? dört değil. Chat bir beş yapalım ya.
Savaş olmam ben. Savaş. O ne lan? Savaş olmam ben. Bir şey anladıysam vallahi beni alsınlar ya. Öl lan artık. Lan ölsene artık. on beş tane vurdum ya. Oğlum üç kere sayayım ben yavaş. Hele bir şey anlamadım bilmiyorum. Hey lan sen niye gelmiyorsun ya? Sultan maça kaç dakika sürüyor? Bizim adam ne yapıyor ama? Poco almış ya, çıldıracak. Poco ne ama? El Primo bile alsa iyi la bizim için. Oğlum otuz beş kupada oynuyorum lan. Yeminim otuz beş kupada oynuyorum amına. Sanki kaç kupalık karakterlerde oynuyorum. Evet, bin oldu, şimdi hedefimiz beş bin. İyileştir beni, iyileştir, aferin bebeğim, aferin. Öl, öl, öl artık. Pop, boco, poco al onu, poco, aferin. Oha ama. Oğlum ben niye, ben bunun kostümünü almadım mı lan? Ben niye böyle takılıyorum amına? Oğlum ben bunun kostümünü almadım. Baksana emojileri var ama. İzle o zaman Akif, ben bu gol benden sana gelsin. Ön, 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 ulti atamadım. Ulti atsam var ya, helal lan sana benim. Ulti atamadım var ya, atsam bitmişsin. Black o. E ya şunu. Chat bekleyin. Geldim chat. Oy destansı. Ve Emz geldi. Çok iyi, çok iyi. Güzel, üçüncü destansı. Emz güzel, severiz. Bu ne? Bu. Enderleri daha bitirmemişim ben. Search oyunu. Oy gizemli yazdı. Gizemli yazdı lan. Oy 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 oy. Oy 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 gizemli oy. Oy oy hadi bir karakter geliyor mu chat? Chat bir karakter geliyor mu? Bir dakika.
Chat ne çıkar yazın chat, karakter, kostüm. Hiper şarj da çıkabilir yani, hiper şarj çıkarsa severim. Karakter. İnşallah inşallah. Ama bir destansı olsa güzel olur. Gizemli. Hadi basıyorum. Bastım. Kafamı sil. Oğlum ya. Ben var ya şansımı ellerinden öpeyim, ellerinden.
I'm only here for the trophies. So overpowered. About this.
Oğlum gitti var ya. Şunun şarj bitti. <laughs>
Launching into battle at warp speed.
Hadi ben hazır verin hazır. Oğlum şarjım ise çevrim dışı yazar cahil. Oğlum elimden şunu ya. Atamıyorum ki. <laughs>
Feel the buzz.
Senin ben şansını Akif ya. Oğlum senin kaç tane telefonun var? Ama sen sen yerinde kal zaten, bir şey olmaz. Oradan izle. Oğlum belki Mi Plus alsaydım ya. Güzel karakter ha. Keşke alsaydım. He tablet. Valla benim tablet çok güzel olur ya. Böyle bir altmış ya doksan F P S veren bir tablet telefon. Ay telefon diyorum. P U B G. Hafızası bir yüz yirmi sekiz olsa bana bak, bu telefon altmış dört bana hiç yetmiyor. Ben bir saatlik video çekiyorum amına beş gigabayt gidiyor. Hatta P U B G gigabayt amına etti sana yirmi yirmi kendisi kırk. on dört hafızayı ben nereye monteleyeceğim? Ama bak diğer telefon benim yüz yirmi sekiz yarısı hala dolu var. Neyse.
Yüksel bir gelecek. on beş T L bak ama. Kaç? Oy. <laughs> Oy oy oy. Helal lan sana. Geldim. Bir de istek at. Oğlum benim taş altmış oldu lan. Kalsın öyle. Hadi bak bak. Gelecek videonun konusu. Ben bunu alamıyorum ama. Ay videonun diyorum. Yayının konusu çıktı. Bir de yanında iki hesap var ya diğeri. <clears throat> Yok. Oy oy oy. Dur bakayım açmış mı bu çakal? İnşallah açmamışsındır, ben senin var ya ellerine. Ee, onları açıyorum. Ben açmayacağım ya. Oo, <laughs> işsiz ibini on dört bin biriktirmiş. Bir kışkırtma çekmemiz yok mu ya? <laughs> Düşünsene hesaba giriyorsun. E, bütün her şeyin e, şeylerden. Efsane. İbine ya on dört K para biriktirmiş. İşi gücü yok amına koyayım. Bak şimdi gideceğim bak. Şunu on bir yapacağım.
Roll out the red carpet.
Sonra bunu ne oynamıyor? Pem, ben olsam Pem oynamam. Kostümü vardı ama Pem oynamıyorum. Para yeten yok lan, Penny'yi oynar. Ace yok lan, Ace'li güçlü amına. Maisie zaten gitmiyor. Belki de bunu. Oğlum kışkırtma çeksem mi lan? Of dört binde mücevher. Oy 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 oy. Bunları da harcarız hadi bak şuradan bir efsane kartlar var değil mi? Of. Oy oy. Oy bunu da alırız ha. Oğlum video çıktı lan bize. <laughs> Oha oy. Kanka şuradan bir yüz kredi, şuradan bir iki yüz. Geri kalan taşla da alırız. Oh beleş. Tamam ben buradan bir çıkayım yani hesaba. Öbür. Şu killiye gireyim. Ben buna hay ben bayağı oldu ya. Bayağı oldu girmeyelim de. Kanks manks. Hmm, bu hesapta search yok. Oy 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 bu hesap. Bu hesaba da alacağız. Sıkıntı yok. Hadi gelin bir baskın atak. Üç kişiyiz ama. Baskın atak. Atmayalım mı ya? Akif ben de sen tek atak. Ha tehlike.
Valla yedim mi?
Tehlikeye baskın.
Eyvah. Gel lan sen.
Tehlike Gaming bir yaz çıkar. Buna baskın atıyorsunuz.
Panda panda. Lan ne diyorum lan sen lan ne?
Yo yo. Bak ne yaz biliyor musun? Tehlike Gaming bir yaz çıkar.
Gel gel bakayım buraya. Zınk. Zınk zınk zınk.
Rahatsız kapat.
Selam Berat, hoş geldin.
Gel gel oğlum, baskın atacağız.
Gel sen şimdi.
Belki P U B G'ye geçelim.
Gel buraya, gel buraya. Küçük Eymen gel buraya. Bak, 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 bak. Gel, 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 gel.
<laughs> Adama yumruk at.
Gel lan gel.
<laughs> Manyak.
Kralım gel. Kral mısın?
Manyak manyak amına. Hile etmiş ya ibne.
Lan mısın? Çocuk kandırır burada. Gel buraya. Gel, gel, gel buraya bakalım. Ha. Oğlum çocuk biliyor mu lan acaba hile olduğunu? Bak gel gel. Dino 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 gel.
Gel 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 gel.
Zı. Nasıl? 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 Nasıl lan? Kankam sen kimle biliyor musun? Ahmet'le at. Ahmet git al sonra kanka. Ee, teşekkür sallayanı <laughs> fark attım da <laughs> git. Kanka Ahmet yapıyor ha. Yapsana Ahmet.
Arkadaşlar ne ibne.
Ya oğlum çete bakıyorum.
Kanka biz bak. İlk bir şunu bir atalım. Ya benim yan telefon yok kanka, bir dakika bekleyin, şu telefonu arayayım bulayım ya. Ya bizim Allah bilir bu telefonu nerede ya telefonu. Sokacağım.
Bakalım. Tehlikeye ne yapacağız? İki dakika gir be. Tamam oğlum, bir dakika ben oğlum ben bunu gir atayım biraz. Bak nasıl dalga geçeceğim, bak izle izle. Yok oğlum gireceğim lan, ben daha buradayım. Daha video video çıkaracağız oğlum, sen sakin ol. Sıkıntı yok. Dur dur yazayım ben burada. Oğlum yan telefon olsa var ya ne yaptığını da göreceğim. Yok amin. Aha. Neler çıktı bir şey mi oğlum? Nerede bu çakal? Nerede bu nerede? Ha burada bak iyi bir yine. <laughs> Bakayım. İllegal çık. İsmi lan Tehlike Gaming. Tehlike Gaming. Chat yazıyorum bekle. Bak. Yayına yaz. Dur lan şuradan gireyim. Oğlum. Oğlum bekle Aras. Tehlike min bir. Bak şu. Ananı ellerinden öpeyim. Sen bekle. Oğlum bekle de bir. Akif gördün mü? Bak bak var ya hemen nasıl Ahmet diyor. Nasıl Ahmet diyor.
Evet, bekleyin ben bir yere.